Lan! Onu nasıl yaptın amına koyayım? Abi adam gidip onu öğrenmiş ya.
Helal lan sana.
Oha amına koyayım.
Ne?
Çok kötüsün oğlum sen. Çok kötü. Bok gibi oynuyorsun.
Çekemiyorlar seni, çekemiyorlar.
Bir ace attın diye götün kalkmasın.
Bridge.
Çay mı istiyorsun? <laughs> Çay yok.
Bridge zafaran çayı ne lan?
Ananızın ama amına koyayım.
Hayır hayır hayır. Niye öyle dedin ki? Sen bizim eve gelsem.
Bridge kaç yaşındasın?
Ben buradan çıkarım ki. Bak izle.
Çıkmazsan gaysin.
İzle gör, izle gör bak nasıl çıkacak.
Çık gaysin.
Cami Susayla.
Orospu çocuk.
<laughs> Zafaran çayını söyle bırakayım.
Zafaran çayı.
Değil abi. Yeter ya.
<laughs> Adam korktu amına koyayım.